Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz inşallah iyi ve de sağlıklısınızdır. Bugün yine sizlerle birlikteyim ve konu olarak üçlü ilişkilere değinmek istedim ve bununla ilgili deste seç halinde bir açılım yapacağım. Açılıma başlamadan önce de her zamanki gibi iletişim adreslerimi hatırlatayım. Gmail üzerinden onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dan bana ulaşıp özel açılımlar için randevu alabilirsiniz. Tarot ve astrolojik doğum haritası için soru ve konularınızla bana ulaşabilirsiniz randevunuzu oluşturduktan sonra. Ve Instagram üzerinden de Venüs Tarot, Venüs Fatos Tarot okuyucusu adresindeyim. Yeni adresim. Ee, bazen tabii ki Instagram'dan e, dolayı sayfamı kurtaramadığım zamanlar oluyor. Sayfayla alakalı e, çalınma durumları oluyor istemsiz. Bu yüzden de Venüs Fatos Tarot okuyucusu yeni adresim. Şöyle iki deste halinde yapacağım. Desteleri yine ayırdım. Yeşil desteden mi istersiniz? Üçlü ilişkilere değineceğim. Üçlü ilişki dediğim zaman yasak bir aşk olabilir. İlişkinize başka birisi e, dahil olmuş olabilir. Üçlü bir durumun içine girmiş olabilirsiniz. Pembe deste mi? Şöyle. Pembe olan deste mi yoksa yeşil olan deste mi? Şöyle e, bunda bunları kullanacağım. Bu yeşilde de buradaki kartları kullanacağım. E, yani gördüğünüz gibi bunlar mı? Bu desteler mi? Yoksa bunlar mı? Ben hemen yeşil olandan başlayacağım arkadaşlar. Yani böyle kolaylık olsun diye bu sefer böyle yaptım. Yani böyle de seçebilirsiniz. Bu mu? Bu mu? Ben yeşilden başlıyorum. Dediğim gibi üçlü bir durum içindeyseniz e, yasak bir aşkın içinde olabilirsiniz. İlişkinize başka birileri dahil olmuş olabilir. Araya e, üçlü bir durum girdiyse ilişkinize bakalım. Üçlü ilişkide son durum nedir? Küs olanlar barışacak mı? Şöyle bunu açarak yapayım. Üçlü ilişkide sizi ne bekliyor? Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Engelleriniz kalkacak mı? Gelecekte sizi ne bekliyor? Böyle geniş bir üçlü ilişki açılımı beğenen, yorum yapan ve abone olan arkadaşların e, niyeti adına üçlü ilişkilerde sizi ne bekliyor? Böyle seçtiğim kartlar kadar buraya da altına da yine seçeyim ve size göstererek anlatacağım. Onar tane kart seçtim.
Arkadaşlar bakalım üçlü ilişkide son durum ne? Şimdi üçlü ilişki durumuna baktığımda karmik bir ilişkiniz olduğu gözüküyor. Karma obruğu çıkmış. Yani geçmişten beri yaşamanız gereken, deneyimlemeniz gereken, birlikte almanız gereken dersler olan bir ilişkinin içine girilmiş. Geçmiş dönemde bir uzaklaşma, bir tezatlık, bir zıtlık olmuş. Yani kalp, duygusal olarak sizden bir uzaklaşması olmuş olabilir bu aklınızdaki kişinin üçlü ilişkide. E, kalbinde e, yani bazı konularda e, yani uzaklaşma enerjisine girmiş ve uyumsuzluğun olduğu durumlar, kayıp enerjisine girdiği durumlar olmuş aklınızdaki kişinin. Aslında e, size karşı duygusu, sevgisi var ve sizle bir başlangıç da yapmak istiyor. Kupaların ası, yani sizle e, bir başlangıç, aşk yaşamak, yani sevgi enerjisinde, yani duygusunu teklifle gelerek, ilahi bir şansında teklif yardımıyla size içindeki sevgisini söylemek, yeni bir e, başlangıç yapmak istiyor. Aşkta, sevgide yine beş baş melek Rafael, İsrafil çıkmış. Yani İsrafil'in enerjisini kullanabileceğinizi gösteren bir kart, yani dua, dilek için. Ee, ve yani bununla alakalı harekete geçmek, duygularını açmak ve sizin için mücadele göstermek istiyor tekrardan. Geçmişte uzaklaşma yaşandıysa, karmik durumlar yaşandıysa aranızda, yani e, ne ektiyseniz onu biçtiğiniz bir dönem karma dediğimizde. Yani kötü bir döngünün içine girmiş olabilirsiniz. Yani birbirinizden öğrenmeniz gereken, almanız gereken dersler de olabilir. Ve e, sizin için geçmişte daha çok e, savaştığı, mücadele ettiği için tekrardan sevgisini göstermek için harekete geçecek bazı konularda dengeyi de bulmak istiyor. Tekrar güçlenme, dengelenme e, dönemine girebilirsiniz ve ikilemde kalıyor, yani üçlü bir ilişki olduğu için. E, bazı konularda hala da e, iki konu arasında hareketsiz olduğu, böyle e, tam anlamıyla size net bir teklif sunamadığı bir dönem olmuş ve bazen de kendini haklı gördüğü dönemler de var. Kendini ego olarak, e, egosu yüksek biri de olabilir bu kişi. Ego manzaraları çıkıyor. Yani kendini dev aynasında gördüğü zamanlar, haklı gördüğü zamanlar, üste çıkmaya çalıştığı zamanlar da olabilir bu kişinin. Yani bir konuda korkular, kaygılar, sırtınızdan vurulduğunuz durumlar, e, yani zihinsel olarak sizi yoran, aklınızdaki kişiyi yoran durumlar da mevcut. İkilemde kalması e, ve bir kayıp enerjisinde olması ve uzaklaşmaları, e, korktuğu için bazı şeylerden artık Geriye çekilmiş olabilir. Yani bedenen, ruhen bir çöküntü haline girmiş olabilir. Bir sonlanmaya yaşanmış e, ise yani aranızda. Ve sıfırdan bir başlangıç için tekrar size gelmek istiyor. Yani ne kadar korkuları olsa da, yani ruhen ve bedenen yorulsa da, e, ikilemleri olsa da, yani tekrardan sizi, sizin için bir arayışa geçebilir. Sizinle alakalı bir yolculuğa çıkmak için, başlangıç yapmak için ve bir teklif sunmak için karşınıza gelebilir. Parşömen Kralı bir anlaşmanın, bir sözleşmenin olabileceğini, net bir şekilde karşınıza gelebileceğini ve yine bununla alakalı olumlamalar akaşik alana, yani evrene olumlu şeyler göndererek bir güçlenme e, yaratabileceğinizi, yaşayabileceğinizi gösteren bir durum çıkmış. Yani tekrardan sizle bir uzlaşmaya bağlamak istiyor bazı şeyleri. Anlaşma, uzlaşma gözüküyor aranızda. E, somut bir fırsatla da gelebilir. Net bir adımla gelebilir. Yani karşılıklı bir konuşmanız gözüküyor. Ee, yine bir yazılı bir anlaşma da olabilir bu. Yine yani aranızda bir sözleşme, yani bir iletişim. Yani bu mesaj anlamında yazılı bir e, anlaşma dediğimde e, tabii ki yani bu iş anlaşması gibi değil. Yani karşılıklı e, bir mesajlaşma olabilir. Uzaktaysa e, bir mektuplaşma olabilir ya da ne bileyim e, sosyal medya üzerinden olabilir. Yani bir anlaşma yapılabileceğini, bir karara bağlayabileceğiniz bazı şeyleri net olarak çözümleyebileceğinizi e, gösteriyor. Yani size yani beklediğiniz, umduğunuz adımlarla geleceğini ve bir konuda da yumuşama yaşayabileceğini gösteriyor. Yani egosu yüksek biri olabilir demiştim bu desteğe baktığımda. Ee, genel anlamda burada hava grupları var. Ee, hava grupları, ateş grupları ve su grupları. Ee, dinarların üçlüsü çıkmış sadece toprak olarak. Yani havayla ilgili var. Ee, bir, iki tane havayla ilgili kart var. Kılıçların süvarisi ve kılıçların dokuzlusu. Asalarla ilgili var. Asaların içi olanı, asaların ikilisi. Yine kupaların ası, kupaların beşlisi ve Azize kartı su grubunu anlatıyor. Yani güçlü, güçlenme, büyüme ya da daha çok böyle karşı taraf ehlileşerek, iyileşerek, yumuşayarak, sizden de sevgi güç olarak yani karşı tarafı fethettiğiniz, yumuşattığınız, ehlileştirip iyileştirdiğiniz bir dönemde başlayabilir. Bu ne zaman diye bakarsam en erken bir, en geç üç vakit içerisinde olabilir. Yani bir hafta ya da üç gün üç hafta olabilir bu en erken tarih. Bir hafta, bir ay ya da üç gün üç hafta gibi en yakın dönemler. Ee, ve yani bir adım, bir teklifle size, sizin yanınıza gelmek, Ve artık sizle mutluluğu bulduğunu, beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Yani sizin onu e, mutluluğa çağırdığınızı, davet ettiğinizin, ettiğinizin farkında, karşılıklı bir e, sevgi olduğunun farkında ve sizin ona iyi geldiğinizi düşünüyor. Yani bazı konularda sizden başka kimsenin ona e, yumuşatamayacağını, yani dize getiremeyeceğini de düşünüyor. Yani sizi e, bazı konularda karşılıklı çektiğiniz gözüküyor kartlara baktığımda. Yani akışa bırakın, sezgilerinize güvenin ve iç sesiniz sizi yönlendirecek. Zaten dediğim gibi karşı taraftan duygusal bir adım var, sevgi var. Sizin için savaşma enerjisine gidecek, geçecek, hareket enerjisine, korkuları, ikilemleri olsa da bunlar zor bir karakter olsa da yenilecek ve bir tırmanış, bir yükselme var ilişkinizde. Çatıştığınız konular varsa sadece bunlara dikkat edin. Aranızdaki karmik bir durum, karmik bir döngü var demiştim. Ektiğinizi biçecekseniz bu ilişkide herkes hakkın olan neyse onu alacak ve bir yükselme, en yüksek noktaya tırmanma, artık ilişkide daha iyi bir dönem başlayabilir. Emeğinizin karşılığını alarak zirveye çıkabilirsiniz yani ve artık bu yine baş sanatkar çabalar, mücadelelerinizin sonucunda elinizden geleni yapın ve yani çabalanması gereken durumlar olsa da bunları aşacaksınız diyor e, kartların gidişatına bakarsam. Olumlu şeyleri yazabilirsiniz. Olumlu dileklerinizi bu arada bu desteğe baktığımda e, dengelenme, güçlenme, maddi manevi huzur olacak. Burada yine akaşik alana, evrene olumlu e, şeyler gönderin, olumlu mesajlar gönderin ve bunun sonucunda e, karşı tarafta size güzelliklerle gelecektir diyor. Çok fazla çatışmamaya, egosal mücadelelere dikkat edin diyor bu destede. Peki buradan hangi e, esmalarla ilgili size bazen bilgi vermek istiyorum. Bunlar çünkü yapmak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Kupayla ilgili çıkmıştı ve bunları hemen buradan bakacağım, size söyleyeceğim. Ve ona göre yapabilirsiniz. Özel bir açılım değil tabii ki ama yine de buradan bilgi olsun diye. E, kupaların ası çıkmıştı. Bununla alakalı Er-Rahim esmasını e, çekebilirsiniz. Merhametli ve tüm iyiliklerin anası anlamına geliyor. Yani merhamet bulmak, sevgi bulmak, daha çok bolluk, bereket, sevgi, doyum için, zevkler için, başlangıçlar için Er-Rahim esmasını çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu deste adına böyleydi. Ne kadar kayıplar yaşansa da, ne kadar uzaklaşmalar olsa da tekrar sevginin kazanacağına, İkili durumlarının, iki şeyi aynı anda idare etme enerjilerinin ve e, kararsızlığının olmasına rağmen korkularının, ruhunun ruhsal ve bedensel olarak yorulsa da, korkuları olsa da bunları size bir aşma gücüne sahip olacağını ve tekrardan e, güçlenme, hareketlenme ve e, gözüküyor yani ilişkide bir ila üç vakit arası demiştim. Her şeyi akışa bırakın, gizemler anlatılamaz, yalnızca yalnız bilenler bilir. İç sesiniz bu dönemde e, sezgileriniz size gerçekten doğruyu gösterebilir. E, ateşle bağlantılı olabilir. E, ateş, hava, ateşler ve havalar çıkmış. Kılıçların süvarisi ve asaların içi olanı sebat kartı. Yine e, Aslan Burcu'nu da anlatıyor. Ateşle hava ve sular yoğunlukta çıkmış arkadaşlar. Yani aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Genel olarak bu deste böyleydi. Kendinize en uygun hissettiğiniz şeyleri özel bir açılım içinde yine özel bakımlar için ulaşabilirsiniz arkadaşlar bana. Şimdi şöyle hemen diğer desteğe geçeceğim. Bakalım. Ee, yorumlar kapatıldığı zaman topluluk kısmından da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Paylaştığım eski gönderilerin altına veyahut da eski videoların altına çekmemi istediğiniz konular varsa üçlü ilişkide aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Üçlü ilişkide aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Bakalım. Gelecekte ne bekliyor? Küslere barış var mı? Duygusu, düşüncesi, eylemi nedir? Üçlü ilişkiler için geniş bir açılım olacak. Aklınızdaki kişinin size karşı duygusu, düşüncesi, eylemi nedir? Üçlü ilişkide. Şimdi bu desteğe baktığımda üçlü ilişkiye. Ee, geçmiş dönemde e, her şeyin iyiye gittiği, güneş gibi parladığınız, yeni başlangıçlar yaptığınız, aklınızdaki kişiyle yani birbirinizle iyi geldiğiniz, yeniden e, bazı şeyleri coşkuyla karşılayarak başlangıçlar yaptığınız, yani çocuksu bir heyecanla yeniden bir doğuş olmuş, aydınlanmalar yaşanmış, yani yaratıcı bir başlangıç yapıldığını, birbirinize her konuda iyi geldiğinizi, motive ettiğinizi, e, yaratıcılığınızı arttırdığınızı, yani yaşam enerjinizi arttırdığınızı e, gösteriyor. Ve daha sonrasında araya e, başka engeller girmiş olabilir, yani bu üçlü bir durum olduğu için.
Aslında size güçlü bir e, adımla gelmek, teklifle gelmek, yani sizin için mücadele vermek istiyor aklınızdaki kişi ama kafası, yani ilişkide e, birçok kafanızın belli parçalara bölündüğü, yani e, birçok gereksiz şeye kafa yorduğunuz, bölünmüş enerjiler içerisine girdiğiniz ve kafayı e, toparlayamadığınız bir dönemin içinde olabilir. Aklınızdaki kişi kafasını toparlayamadığı bir dönemin içinde. Daha çok böyle e, uzaklaşmada hep e, bardağın boş tarafını görüyor ve kazandığı şeyleri görmeyip uzaklaşma enerjisine girmiş. Yani bu enerjisi olarak kafasını, beynini toparlayamadığı için ve birçok e, kafada boş şeylerin ya da kafaya taktığı şeylerin e, onun yani de mantıklı karar vermesini e, sağlayamadığını gösteriyor. Ve böyle sizle ilgili bir başlangıç yapmak, tekrar e, ilişkinizi şifalandırmak için, yani ilişkide bir küslük varsa barışmak için bir adımla gelmek istiyor, yani yıldız kartıyla. Ve bunun için manevi yönden daha çok maneviyata ya da akışa bırakmış olabilir kendini kutsal tapınak. E, yani daha çok hareketten çok e, kendini öncelikle toparlayıp geçmişteki güzel günler gibi e, her şeyin, yani suyun akıp yolunu bulması için sizle alakalı iç sesine güvenerek de böyle her şeyi oluruna bırakarak bir adımla gelmek istiyor. Size karşı sevgisi var diyebilirim. Burada yine sevgi dolu erkek çıkmış. Yani geçmişten aranızda güzel bir bağ vardı, bağ olduğunu söylemiştim. Birbirinizi şansınız olarak görüyorsunuz. Kadersel bir ilişki. Ve tekrar kadersel bir e, karşılaşma başlangıç için karşınıza gelebilir aklınızdaki kişi üçlü durumda. İkilemleri var ama tekrar sizde huzur bulduğunu, sevgiyi size bulduğunu, size karşı yoğun duyguların olduğunu söyleyebilirim. Yani burada sevgi dolu erkek veyahut da kadın, yani burada. Ee, yani tekrar bir başlangıç, kadersel bir başlangıç, şanslı bir dönem ve hareketlilik gözüküyor. yedi vakit içinde en erken size doğru bir hareketi olabilir. Sizinle tamamlanmak, yarım kalan konuları da tamamlanmak istiyor ve iyimserlik, yani tamamen artık pozitif düşünerek kötü durumlardan, kötü bölünmüş enerjilerden kafa yorduğu, kafasını kurcalayan şeyleri bırakarak iyimser bir biçimde sizle bir anlaşma yapmak, bir bazı şeyleri konuşmak için, çözümlemek için karşınıza gelebilir. Bu da en erken üç, en geç yedi ila on arası. Yani üç, yedi ve on sayıları çıkmış burada. En erken üç vakit diyebiliriz. üç vakit içinde bir konuşma, bir anlaşma, bir sözleşme gözüküyor aranızda. Dengeyi bul- bulmak isteyebilir.
Aranızda dengesel sıkıntılar varsa bazen kendini haklı göstermeye çalışan bir yapısı da olabilir. Kılıç kralı baskın bir karakteri olabilir. Ateş, hava, e, bu desteğe de baktığımda genel olarak karma çıkmış yani destede. E, hangilerinden çok çıkmış dersem ateşler var. Daha e, değnek kraliçesi ve güneş kartı. Yine araba kartı, kupa, e, kupa yedilisi, yani kupa sekizlisi ve e, aşıklar kartı da çıkmış. Yani sevgi olduğunu, aranızda karşılıklı bir sevgi uyumu olduğunu, aşıklar kartı, sevgi dolu erkek, huzur, iyimserlik, yaratıcı girişim, yani kartlar güzel çıkmış ve kutsal tapınak, yıldız kartı. Yani birbirinizin şansı olduğunuzu, kadersel bir ilişki olduğunu düşünüyor ve tekrar sizle bir anlaşma, uzlaşma yapmak istiyor. Altı vakit içinde bir buluşma, anlaşma, sözleşme, ikilemler varsa bunların aşıldığı bir durum olabilir. Ee, dediğim gibi karanlık düşüncelere çok fazla girebildiği dönemler oluyor bu kişinin. Karanlık enerjilere saplandığı daha çok. Ee, bununla alakalı eğer çözemediğiniz durumlar varsa profesyonel yardım alabileceğinizi, yani bu profesyonel yardım dediğimizde bir doktor olabilir, ilişki uzmanı olabilir ya da size iyi gelen bir kişi, bir danışman, yani konuda, alanında hangi konuyla ilgili diyorsanız, yani çevrenizden birisi de olabilir tabii ki bu. Yani birbirinize destekleyici bir bağlantınızın olduğunu, destek güç verdiğinizi, tekrardan yaratıcılığınızın arttığı, birbirinizle artık dayanışma içine gireceğiniz, fayda sağladığınız, yani size karşı kol yani birbirinize karşı kol kanat gerip destek verdiğiniz, güç verdiğiniz bir dönemde başlayabilir. Yine burada döngü kartlarına baktığımda yeni başlangıçlar gözüküyor. Yani bu ilişkide yeni bir başlangıç, tamamlanma, anlaşma ve e, güzel bir başlangıç, yani aşk açısından güzel bir dönem ve sevgisini size söyleyebilir. Aşıklar kartı e, yine yani aranızda kadersel bir bağlantı, e, hareketlenme söz konusu olacak. E, sayılara baktığımda yine burada altı, üç, altı, yedi ve on sayıları çıkmış. Yani buraya baktığımda e, altı vakit içinde diyebilirim. altı gün altı hafta içinde bir anlaşma yapabilirsiniz. Daha iyimser olduğunuz, sevgi, yani birbirinize sevgi alışverişi yaptığınız, e, duygusal karşılık, yani emeğinizin karşılığını duygusal olarak gördüğünüz e, bir dönem başlayabilir karşınızdaki kişiden. Yani bu negatif enerjileri atlatıp e, bu kişinin size güzel bir teklifle, bir çiçekle, bir e, şekilde gönlünüzü alarak karşınıza çıkıp güzel güneşli günlerin e, başladığı bir dönem olabilir. Peki buradan e, hangi Olumlamayı yaparım buradan diye sevgi dolu erkek ve yeni başlangıçlar kartı çıkmıştı. İnsanlar ve döngü kartlarından yeni başlangıçlar. Ben buradan bulabildiğimi söyleyeceğim size olumlama için. Büyük bir şeyin başlangıcı, yeni bir başlangıç için olumlamasına bakarsam. Her günü neşe ve iyimserlikle yaşıyorum. Yeni harika bir başlangıç beni bekliyor. Oldu, oldu ve oldu. Gerçek oldu. Şifa oldu kolektifim adına. Beğenen, yorum yapan ve abone olan, destekleyen kişiler adına. Şimdi insanlar, sevgi dolu erkek, ee, sevgi dolu erkeğe de bakarsam, etrafımdaki müşfik enerjiyi gittikçe daha çok hissediyor ve aynı sevecen tavrı kendime de yöneltiyorum. Oldu, oldu ve oldu. Gerçek oldu, şifa oldu diyelim. Etrafımdaki müşfik enerjiyi gittikçe daha çok hissediyor ve aynı sevecen tavrı kendime de yönetiyorum, yöneltiyorum. Kolektif adına gerçek oldu, şifa oldu diyelim. Yani geçmiş güzel günlere, güneşli günlere tekrar dönüleceğine, e, aklınızdaki kişinin sizin için cesurca artık hareket edebilme enerjisine sahip olduğunu, güçlü bir insan olduğunu, bazı konularda ne kadar e, enerjisel olarak bin parçaya bölünse de karanlık, yani uzaklaşma enerjilerine, hep böyle bardağın boş taraflarına, e, karanlık düşüncelere saplansa da yine sevginin bunları aşabileceğine, sevginizin e, sizinle ilgili, yani ilişkinizle ilgili bir şifalanma beklediğini, bir iyileşme, bir rahatlama, huzur bulduğunuz bir dönem olacağını, yine burada iyimserlik ve huzur, yani yıldız kartı dediğimde yine şifan bulunması, yıldızınızın ilişkide yükselmesi, parladığınız iyileşme, yükselme, şansınızın bolluğun, bereketin arttığı bir dönem olabilir. Burada yine yeni bir kapının, yeni bir başlangıcın olacağını, yaratıcı, destekleyici bir bağlantınız, yeni bir başlangıç, yani güzel bir, büyük bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor. Çünkü aranızda aşk var, karşılıklı bir uyum var, kadersel e, döngüleriniz var. Anlaşmalar, e, karşılıklı konuşma, anlaşma, net adımlarla maddi manevi aranızdaki neyse durumun dengeyi, adaleti de sağlayacak bu kişi, aklınızdaki kişi güçlü adımlarla. Hava olabilir, ateş olabilir yine, e, su olabilir. Grup olarak baktığımda yıldız kartı yine havalarla ilgili çıkmış, ateşlerle ilgili çıkmış ve aşıklar yine burada hava Üç tane hava var. İkizler, ikizler, kova olabilir, terazi olabilir. Yine ateş, aslanla alakalı olabilir. Ve su grupları çıkmış yine yengeçle bağlantılı olabilir. Yani bu deste adına da böyleydi arkadaşlar. Güzel bir tamamlanma, yeni bir başlangıç, hayatına sizi dahil ettiği güzel bir dönem bekliyor. Yani çok yorulduğunuz, destek alamadığınız konularda da profesyonel yardımlar alarak etrafınızda güvendiğiniz bu konuda alın alanında kimselerden yardım da alabilirsiniz. Genel olarak güzel çıktı kartlarınız. Hepinizi öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Özel açılımlar için Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Instagram üzerinden Venüs Tarot, Venüs Fatos Tarot okuyucusu adresindeyim. Venüs Fatos Tarot okuyucusu adresinden aynı zamanda takipleşip çekilişler için takip edebilirsiniz arkadaşlar. Facebook üzerinden ve Instagram üzerinden sayfalarımı size tekrardan verebilirim linklerini. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.